Ben ayran arıyorum.
İçeride yemeğimizi yedirelim, tamam mı aşkım?
Ayran gelecek şimdi.
Ben de ayran.
Ben vereceğim ayran.
Soğuk çay ver sana.
Soğuk çay getireyim diyeceğim.
Ben ne yapayım değil mi?
Hayır diyor.
Bir geçin oğlum.
Ama ayran yoksa soğuk
Evet, kaçtık o.
Tamam hadi.
çay.
Hadi.
Ayran var ama soğuk çayı bitirmişsin.
Evet.
Ama Mehmet Ali.
Üzgünüm oğlum.
Çaydanlık.
Evet, isteyen varsa sonra yine gelir.
Hayır çekme.
Temiz herhalde.
Mehmet Ali.
Oo.
İsteyen varsa gelsin alsın sonra tekrar. Evet.
Dolduruyorum kolaları.
Çanta da var Hatice. Var.
İsteyen varsa gelsin alsın.
Anne salata ve limon alabilir miyim?
Yaptı.
Tabii ki.
Kirli gibi duruyor. Ne yapayım ya? Baksana şuna.
Ne?
Gel bana tabağını getir.
Bunlar acaba bir şey mi boyadı buralarını?
Lan hayır dökme.
Ben ayran alayım ya. Sen olduysan.
Tabii.
Var, ayran da var. Vereyim.
Varmış, ayran da varmış abi.
Hayır olsun.
Dur vereyim dur.
Tuz bu.
Çocuklara vereyim hemen geleyim sana. Mehmet Ali ayran mı kola mı?
Kola.
Mehmet Ali kolacıymış bu arada.
Anam sana da tamam.
Dur şunu çalkalayayım önce de.
O zaman bunları tam dolduruyorum. Bunlar kim istiyorsa kolayı alsın.
Yok dursun tamam ben koyarım.
Bir dakika. Tamam. Bekle oğlum, bekle oğlum.
Mehmet Ali'ye burada bardak var. Şuna kola doldur istersen Hatice şu küçüğe. Ya da oradan ver, fark etmez.
Tamam. Şunu bir Mert Efe'me vereyim. Al oğlum.
Kola mı vereceğim ben sana?
Aha, o istedi.
Peki.
Hatice.
Vallahi Allah. Kız o ilk başta öyle anlamıyordu da artık anam büyüdü.
Eksik tabak varsa söyleyin.
Mert gitti mi Mehmet Ali'ye?
Tamam.
Ne istedin?
Evet.
Kola iki tane.
Eksik tabak varsa söyleyin.
Götürüyor işte Ahmet amca.
Bence o kola
İkisi de aynı.
Kola geldi.
götürmedi.
Boyutu aynı, şekli aynı, hepsi aynı.
Eksik tabak varsa söyleyin
Ah.
Kola gitti mi içeri?
çocuklar. Ne?
Yok gitmedi ablacığım.
Çocuklara kola gitti mi?
Yok.
Başka bardak var mı? Bardak var mı?
Şey.
Var işte burada.
Eda evde mi acaba Hasan?
Bir de herhalde.
Annesi.
Bence o annesinde Hasan gelmedi çünkü daha.
Şunu da ver. Başka kola var mı?
Bir tane daha ayran doldurayım mı? Birini.
Tam iki bardak işte. Başka kola yok yedi götürmüş.
Ha? Bir onun mu? Tamam.
İki tane istenmiyor mu içeri?
Ayran da sıfırladım.
Bilmiyorum ki vallahi.
Anneciğim. Güzel mi oğlum? Aferin sana. Şöyle şey yapsan, ona versen daha güzel dürüm yapar.
Verdim.
Ama mama niye ki öyle şeyi kolanı iç. Lütfen. Hadi oğlum.
Koltuk eksikse getireyim. Orada var mı?
Esra.
Tabure var mı orada?
Tabure var.
Bunları içeri bıraksana.
Koltuklar aldılar Ahmet abi. Koltuk kalmadı çöpteyken yanında.
İçeri bıraksana onları.
Allah Allah, kim aldı?
Suriyeliler.
Alsınlar.
O değil, altlarında bir şey var mıydı? <laughs> Onu merak ediyorum ben. Koltukların altlarında.
Mert uzunca Tunculuktan aşağı var.
Birinde vardı, kıyafet falan vardı. Hiç şey yapmadık, attık direkt, kötüydü. Ama diğerlerine hiç bakmadık.
Bizim arka odadaki, yani küçük odadaki de yoktu hiç.
Onlar da yemek yiyor. Sen de ye. Çabuk ye, büyüğü abi ol sen de. Hı hı.
Abi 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 abi.
Hı.
Ben abim diyor bak şimdi.
Ben abim diyor.
Ben abi mi olmuş?
Hı.
He he abi oldu.
Al oğlum.
Abiye bak sen.
Nasıl bir abi bu?
Tam ya.
Ben adam diyordu bir ara. Ben adam.
Evet.
Kocaman adam olmuş artık çocuk.
Markette dedim ki Defne bir şey istedi. Benim param yok dedim. Hüseyin elindeki parayı ben param var diyor. Benim param yok alamam dedi.
Bu mu diyor?
Ben param var diyor.
Çok akıllı maşallah ya.
O kadar hoşuma gitti ki orada herkes bize baktı. Nazar edecekler çocuğuma.
Böyle bir yere gittiğinde falan veriyorsa eline parayı. Kendi versin, kendi yapsın. Biliyor musunuz? Öğrensin parayı. Değil mi oğlum?
Meryem'e dedim direkt gel gir eve.
<laughs> Tam demiş, benim eşyalarım sığacak kadar olmuş diyor.
Güzel olmuş, elinize sağlık.
Hepsi boşalmış.
Kaşık vereyim Mehmet ya.
Bence er ya da geç zaten ilk başta Mehmet abim de ya da yani o tarz bir yerde kalması gerekiyor. Çünkü adamlar çıkmaz.
Tayin döneminden önce gelirlerse çıkmaz.
Tamam ama Hatice biraz da hani adamlar da haklı yani.
Ya ben kesinlikle zaten adamlar haklı buluyorum.
Yani adamlara yazın deseydik ki kardeşim bak adamlar geliyor kendine ayarla, hadi ayarlardı.
Çünkü hı hı,
Ama sen Ekim ayında ya da Eylül ayında hadi adama güle güle git dersen
evet. Bir de mesela şu adamların şöyle diyebilme hakları da var.
artı
Son bir ay daha idare et bizi deme hakları da var.
hayır şöyle bir durum da var. Artı bugüne kadar kirasını geçirmedi bildim.
Edebilir.
Adamın öyle bir sorunu da yok bildiğim kadarıyla. Hani eskisi gibi apartmanı rahatsız eden insanlar değiller.
Hiç yok. Zaten çok memnunum diyor Meryem ablam.
Ötekisiyle aşağıdaki bir ara hani herhalde az daha gidiyorlardı yani.
Ya tayin öncesine kadar
O sonradan çok kötü oldu Ahmet abi.
Diğerlerini çingene gibi bir kadın diğeri.
O herkes de kafayı bozdu gitti o. <laughs> O yani delirdi.
Üst kata da kafayı takmıştı o çocuğa. Burak'a da kafayı takmıştı yeni evli çocuğa.
Ne?
Evet.
Niye?
O yeni evli çocuğa da kafayı takmıştı.
Tabii ya.
Niye?
Burak kim kız?
Üst kattakiler mi? Ha.
Tabii
Katmadı kimse yoktu.
Sıkıntıları var yani. Şimdi Emine teyzeyle de konuşuyor. Mesela onlarla konuşuyor da onlarla da konuşmuyor.
Ya zaten o kadını ben dünya üzerinde kimseyle anlaşabileceğine inanmıyorum.
Bence de. Yani anlaşsa bile bir iki dakika falan.
Öyle mi? Öyle mi? Kadın bak öğrenci servisinde çalışıyor. 30 tane öğrenci götürüyor.
Ah, al oğlum. Al oğlum.
şeyde çalışıp bu melek şeylerinde çalışıyormuş herhalde bir ara.
Ama ye. Beyaz melekler.
Beyaz meleklerde.
Buradayken çalışıyordu zaten.
Ay o da var, cadı gibi bir kadındır abi.
Yok. Orada çalışıyormuş.
Buradayken çalış. E kovdu kavga ettiler ya işte.
He, bana Nihat abinin karısı söyledi.
Nihat abiyle
Abo dedi, o sizin kiracı mı diye dedim. Oo, o dedi var ya dedi. Ana avrat küfür etti dedi orada millete dedi. Gitti dövdü geldi kavga etti. Adamlarla kavga etti.
Zaten en iyi. Şimdi o bir kere benim evime bir kere geldi bayramda bayramlaşmaya.
Şöyle yaptı böyle yaptı.
Yarım saat oturdu.
Birkaç yerde çalıştığından bahsettim. En son birinin herhalde çocuğuna mı bakıyormuş falan. Sevinç ablaya da böyle böyle oldu bilmem ne falan. Ben dedi buna dedim. Ne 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 o arada bipliyorum.
Hı.
Bir dedi üstüne yürüdüm dedi. Saçını böyle kapacaktım dedi. Kaçtı kadın dedi. Ay dedim bu ne?
Büyük kızı normal, küçük kızı aynı annesi.
Hı.
Ama dersleri bir iyi abi.
Nereli bunlar?
Süper zeka.
Ay evet.
O küçük kızı
Ben abim gibi.
Süper zeka çocuk.
annesinden hayat için alabilecek bütün dersleri almış. Genetiğiyle almış. Aşırı değil.
Al oğlum.
Ayşegül saf salak. Ama küçük olan.
Ama dediğim gibi yani o zaten söyledi ya. Yani o kadınla olan diyaloğunu kadını dövecekmiş de.
Yesene oğlum. Evet sen de.
Kadına da bir küfürler etti yemin ediyorum. Böyle var ya hani şey kulaklarınızı kapatırdınız yani öyle küfürler etti.
Bunun kocası <laughs> illallah etmiş herhalde artık zaten.
Seni var ya dedim diyor bilmem ne dedim seni tı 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 dedim diyor. İyi dememiş miyim Sevinç abla diyor.
<laughs> İyi de.
Hak etti çünkü diyor.
<laughs> Kız öyle mi anlattı ya?
Hak etti diyor.
Hadi oğlum.
O arada bu arada şeymiş ha.
Apartman toplantısında
Aşkım bunu gönder.
Küçük Miray'a da hamileymiş.
Ali ile karısını dövüyordu.
Yemiyor.
Ne?
Hmm.
Ali ile karısını dövüyordu. Az daha.
Bunu gönder, yemiyor aşkım.
Ne oldu? Ayağını mı vurdun? Ne oldu?
Ayağım vurmuş.
Neren?
Hiç anlaşamıyorlardı onlar.
Ne oldu?
Öp, öp hadi babası öp. Öp de geçsin. Hadi sen içeri ablaların yanına git.
Ben salatayı az
Ben
Hadi git ablaların
yapmışım.
birazdan yediririm sana, tamam mı?
yanına git de gel bakayım. Ablayla abinin yanına git.
Bence az önce abur cubur yedi.
Salatayı az yapmışım diyor.
<laughs>
O kadar sordum.
Bence herkes acıktı.
Kapatma kapıyı, açık kalsın.
Nasıl? Herkes acıktı bence.
Ben evet çocuklar zaten var ya o.
Biz kahvaltıyı aslında çok geç yaptık ama
Biz de 11 buçuk, buçuk gibi falan yani.
<laughs> biz birde miydi? Öyle bir şeydi.
İkiye geliyordu. Ya dün bizim konteyner su bastı gece.
Evet. Gece.
Aa, yağmur
Yağmurda.
Onunla uğraştık.
mu?
O da sabaha karşı uyuduk.
Sabaha kadar hiç durmadı ya. Aman Allah'ım bu neydi ya böyle?
Aynen.
Ben hiç duymadım.
Bayağı şiddetli yağdı.
Yemin ederim şimşek bir vuruyor dedim herhalde binayı indirecek aşağı.
Ben şimşekten korkuyorum. Normalde de korkuyorum. Bir anda da böyle acayip derecede gürledi.
Aa, ama binayı sallıyor yani. Dedim
Biz hep bana
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
herhalde bina iner birazdan aşağı.
kızıyor.
Herkes bana diyor işte şey depremin sesini.
Bak benim çocuklar bile uyandı. Yanıma geldiler.
Ben hiç depremin sesini duydum. Hiç. Depremin sesi bende hiç yok. Sadece hopladı işte.
İyi bir şey değil.
Aynen.
Hiç yok.
Olmasın da abla.
İyi bir şey değil ya.
He, çok yumuşacık.
O ses, yani ses mes hiç yok.
O inleti.
Ama depremin sesi olmuyor ki, titreşim oluyor.
Var yok nasıl yok?
Ben deprem sesini duymadım.
Var var sesi olmaz mı ya?
Belki de bir şey istiyor.
İniltisi var ya oğlum böyle.
Ha, al ye oğlum al.
Var.
Ben depremin ne uğultusunu ne sesini duydum.
Örtüde otur ama, tamam mı oğlum?
Sadece titreşim, evin sallandığı.
Evin içinde duymadım. Ben nerede? Depremden sonra şu kümesi şu kümesle uğraşıyorduk.
He, orada yatıyordun.
Beraber miydik?
Yok.
Dedim bir yerde taş döküyorlar orada. Lan ne taş döküyorlar? Kamyonun taş dökersin ya.
He.
Öyle ses geldi dışarıdan. Sadece o zaman duydum. Sonra dedim ki deprem oldu.
Ulan milyonlarca insan öldü. Abim deprem oldu mu diyor. <laughs> Sus abi.
Ben bugüne kadar İstanbul'da deprem oldu. Burada deprem oldu.
Ablam siz depremi dışarıda
Neyi açayım? Çizgi film mi?
Gram.
yaşadığınız için anlamadınız.
Ama telefonumuz yanımızda değil şu an.
Ablam nereden bildik de dışarı çıktık o yağmurda?
İşte
Hasan uyandı biraz.
Dışarıda yaşadığınız için anlamadınız. Evde olsaydı
Baban da telefonun yanında değil.
Keşke biz de çıkardık.
Sen yemeğini ye, en son ben sana işletirim.
Biz evde yaşadık onu.
yani en son diyorum ya Zeynep'in kapısına kadar geldik daha yürüyemez olduk.
Tamam mı? Açacağım çizgini. Tamam mı oğlum?
Allah Allah.
Yani mümkün değil gidemiyoruz ya. Yürümek mümkün mü?
Siz gene kalkmışsınız. Ben kalkmadım hiç. Yatağa tuttum sadece korkudan.
Bir de var ya şu kapının oradan koridora, koridordan zor yetişiyorum kapıya.
Biz kalktık.
O kapı benim elimden defalarca kaydı gitti.
Tabii canım. Sallamış zaten koridorda olanları. Bir oraya bir oraya atmış. Şey gel Salih abla gel. Osman şey Sebiha'nın kapısını açmaya çalışmış.
Allah Allah.
Osman bir o duvara bir o duvara bir o duvara bir o duvara vurmuş.
Aynen herkesin
O zaman biz demek ki daha erken uyanmışız herhalde.
kapısı kapandı.
Çünkü Zeynep'in kapısına kadar gelebildiğimizde çünkü ondan sonra adım daha atamadık.
Aynen.
Ulan Hasan köpek gibi o zaman depremden önce kaldırdı bizi.
Ama abi dörtte sallamış
<laughs>
Ama Hasan dedi ki senin kedi vardı ya kediden rahatsız oluyormuş Hasan.
kapı. Gelmiş gitmiş.
Öyle söyledi.
Bak. Hasan'a dedim ki hiç unutmuyorum.
Bence bir lahmacun çok olmamış mı?
Kapıyı aç dedim, kapının koluna geldi. Kafasını şu kapının koluna diyebilir.
Anne lahmacun olmamış mı?
Neye bakıyorsun dedim, lambaya bakıyorum dedi. Lan oğlum deprem olsa aç kapıyı dışarı çıkalım dedim.
Bence çok normalde
Bence ilk daha böyle bence Hasan daha yeni başlamıştı fark ettiğinde.
Sallanıyor mu diye. Kapıya kadar gitti. Abi deprem oluyor, deprem oluyor.
Ben öyle
Bağırdı bağırdı.
bence de.
düşünüyorum.
Bir de uyanıksa da tam
Kalktık. Işığı açtı.
Ama bir
anlamış.
Tam Pimapen'in kapısını açacak.
şey söyleyeyim mi size? Yani yine biz
Kafasını şöyle dayamış bakıyor.
Yaşamadık.
Neye bakıyorsun Hasan dedim. Lamba sallanıyor mu ona bakıyorum dedi.
çünkü arkadaş bana dedi ki
İşte bak ama diyorum ya önce bir hafif sallamış abi.
Ver Efendim.
Antakya'da oturan arkadaş.
Ha.
Baban veriyor, baban veriyor.
Hocam dedi benim uykum çok hafif dedi Antakya'da oturan arkadaş. Şimdi mesela böyle başladı ya dedi. Böyle başladı birden böyle devam etti dedi. Yani Antakya'dakiler öyle anlatıyor.
Aynen.
Bizim böyle yerimizden kalkmamıza bile yataktan kalkmamıza fırsat bile vermedi.
Durdu başladı, durdu başladı.
Hani bazı insanlar direkt yatakta böyle yorgan üstünde bulunmuş ya vaziyette. Onlar diyor daha
Bak böyle sallandı. Ben depremin size nasıl sallandığını söyleyeyim.
Evet.
Evet.
Aynen.
Böyle.
Bak bu sesi ben de biliyorum.
Ben hiç sallanmadım vallahi billahi.
Böyle sallandı.
Allah seni korusun.
Biz ama var ya.
Ulan ablamla yan
Şu anda bir
Bak.
yanayız ya.
İlk baş böyle bak.
sallanmadım diyor ya ben sinir oluyorum.
Böyle.
Sıfır sıfır.
Abi ben seni var ya yataktan kalkmadan seni aradım bile yani.
Bak böyle bak aynen böyle bak. Bak ilk önce böyle böyle böyle.
O kadar korktum.
Gram gram.
Böyle böyle titredi böyle. Aynen. Sonradan böyle şiddetlendi.
Benim de yatak dolabı öyle şiddetlenmişti.
Biz ama nasıl kalktık ilk? Biz bence ilk anda kalktığımız için biz kalkabildik.
Değil mi?
Yataktan kalkamazdık belki de.
Evet. İşte ben kalkamıyorum. Benim dolap baktım öyle yapıyor.
şey biliyor musun?
Senin yaptığın gibi. Dedim üstüme devrilmese.
Sabah diyor güneş doğmamıştı diyor. Biz arabalara bindik diyor. Arkadaş Antakya'da. Altınözü'nde köyümüz var diyor. Köyümüze gidelim dedik diyor. Çoluk çocuk.
Yarılmış ondan.
Neyse gittik diyor. 3 gün 4 gün orada kaldık diyor. Sonra dedik ki diyor hani herkes bir yere gidiyormuş.
Abla kola versene.
Biz de Ankara'ya gidelim. Efendim?
Kola.
Su mu? Ha, kola. Ankara'ya gidelim dedik diyor. Kocası demiş ki biz çıktığımıza göre evde yıkılmadı zaten. Gidelim birkaç parça eşya alalım. Evimizi bulamadık ki diyor.
İşte bak ikinci depremde bence yıkıldı.
Bak
Evi diyor aradık aradık bulamadık diyor. Ay benim elimden kayıyor bu ne?
ev deprem böyle sallandı ya. Böyle böyle sallandı sallandı. Hafiften böyle durdu. Sonra tekrar böyle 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 sallandı.
Ben hızlandığında hissettim işte.
Merdivende nasıldı Hüseyin?
He?
Merdivende nasıldı?
Merdivende de öyle oldu. Benim merdivende
Hüseyin merdivende bir elinde çocuk var, bir elinde ayakkabı var.
Bu cesaret merdivenlerden nasıl indiniz öyle sallanmadan merdivenlerden?
Hayat boyu unutulmayacak bir şey.
ama durunca indik.
Hayır, durunca biz indik. Hüseyin Mertefe'yi taşıdığını hatırlamıyor.
Ben hatırlamıyorum.
O sarsıntıyla da eldeki ayakkabılar düşüyor.
Sen nasıl çıktın onu?
Ben var ya altını aldım. Hüseyin'in arabasının şeyi <laughs> anahtarını aldım.
Bir de
Ben de aynı şekilde.
Çantalar aldım.
biz iş kıyafetlerini de aldık. Ben dedim ki bizi dedim birazdan işe çağırırlar.
Evet. Her şeyi aldım, öyle çıktık biz.
İş kıyafetlerimi aldım gittim.
Ya maşallah.
Ama var ya demek ki biz çok
Özel sektöre çalışan herkes anlatıyor. Belki bizi okula çağırırlar diyordu.
Öyle diyordu harbiden.
geç, biz çok erken fark ettik. Niye? Hasan'la dışarı çıktık. İçeri geldik. Telefondan anahtarını arabanın. Hasan dedi ki ha, ben dedi abile gideceğim. Abi dedi deprem çok salladı.
Keşke biz de arasaydık da.
Lan dışarı çıktık. Deprem oluyor. Lan niye bağırıyorsun dedim oğlum, milleti uyandırma korkutma dedim milleti. Ne gerek var korkutmaya dedim.
Mama niye Mertefe?
Hasan bağırınca dedim korkutma dedim, millet
Efendim.
Çizgi film istiyor ya.
uyanmadı.
Telefon yanında mı senin?
Meğerse millet içerideyse. Sonra Hasan ben
Tam babanın
Millet
gideceğim deyince
yanındaymış.
içeride top oynuyormuş.
dur dedim ben de gideyim o zaman.
Babanın yanındaymış. Dur açacağım.
Telefonu açtım baktım telefon meşgul. Dedim bunlar korktu herhalde. Hasan gidiyor tamam o zaman ben de gideyim dedim şey gibi. Ama biz hiç hissetmedik bak düşün.
Hele.
Hasan bağırdı bağırdı.
Arkadaşlar doymadıysan alabilirsiniz.
Dedim Hasan bağırma milleti niye bağırıyorsun milleti korkutuyorsun dedim.
Hepinize söylüyorum. Doymadıysanız gelip alabilirsiniz.
Ben de deprem ne kadar uzun sürdüğünü nasıl anladım biliyor musun? Deprem ha şimdi bitecek, ha şimdi bitecek, ha bitecek, ha bitecek, bitmiyor.
Hadi ablaların yanına git.
Bir de haberlerde hep depremi duyuyorum, diyor ki 7 saniye sürdü, 8 saniye sürdü.
Doğru mu domates? Var mı?
Yok ya.
Mesela başka yerlerde deprem olduğunda, bu depremden öncesinde başka illerde deprem oluyor.
He.
Diyor ki Japonya'da 8 nokta şiddetinde deprem oldu. 10 saniye sürdü, 7 saniye sürdü, 8 saniye sürdü diyor mesela.
Hı hı.
Lan diyorum 2 dakika sürdü bu deprem, nasıl geçmiyor? Ha şimdi bitecek, ha gidecek, ha gidecek.
Evet. Ama şimdi bizim şöyle bir şey var.
Aha bunu.
Depremin şiddetini belirleyen bazı unsurlar var. Mesela yeryüzüne yakınlık derecesi falan. Bu yeryüzüne çok yakın olduğu için bu kadar yıkıcı etkisi var. Mesela Japonya'daki depremler mesela örnek veriyorum 8-9 şiddetinde ama yeri 20 kilometre altında.
Allah bir daha yaşatmasın ya.
Anne şey alabilir miyim?
Niye? Tamam. Al oğlum. Alabilirsin oğlum. Al.
Ben bir de hayatımda böyle bir deprem yaşamamıştım.
Ben çocukluğumda 96 depremini ben hatırlıyorum.
Hatice bu böyle bir deprem 1000
Hatırlıyorum.
Ben
yılda bir oluyormuş zaten.
Aynen.
<laughs>
Normal ben normal deprem de görmedim.
Adana'daki depremi hatırlıyorum ama ben orada sokakta yattık biz ya.
Sadece Serhatgil'in düğünündeki depremi hatırlıyorum.
Ama yıkım görmedim.
Başka da deprem yok benim hafızamda.
Ben hatırlıyorum.
Naci Görür diyor ya. Genelde Türk halkının deprem anlayışı sallanırız dışarı çıkar ateş yakarız falan geri gelinir diyor bu diyor.
Annem de öyle düşünüyormuş mesela.
Bu kadar yıkıcı bir deprem çok fazla diyor yaşamadık çünkü.
Allah yaşatmasın. Öyle değil.
Ben küçükken olmuş 97'de yani yeni doğmuşken Annem bir eline muz almış, bir eline ablamın biberonunu almış.
Tamam yeter.
Çıkmışlar dışarıda ateş yakmışlar. Sabaha kadar oturmuşlar, gel içeri girmişler.
Hüseyin vereyim mi biraz ya soğan var ha, yeşil soğan.
Yemeyeceğim.
Ben gidiyorum.
Ama bir daha böyle bir deprem olursa var ya hepimiz açlıktan ölürüz.
Biz çıktık dışarı.
Kimse bize yardım etmez.
Açlıktan ölürüz değil, ben zannetmiyorum buradan çıkabileceğimizi
Evet.
Yok çıkarsak yani.
ben.
Kimse yardım etmez artık. Eskisi.